<laughs> Dedim ne oluyor? <laughs> Klana başvurdum, tamam kanka. Alacağım şimdi. Güzel bir oda denk getireyim 2 dakika. Hay anasını sikeyim, bir oyuna gireceğiz burnumuzdan geldi. Vallahi kanka ya. İnsan vs insan açacağım zaten şimdi. Uyku modundan devam ederiz. Güzel bir oda denk getirmek lazım ama şu an. 85 geldi kanki. Gelin 85'e. İnsana insan. 5 galibiyet. Gözlemi de kapattım. İhlali de kapattım. Olan el bombasında kalmış gene, dur. Heh. Kanka atarlar gene de gözlemi de kapattım, ihlali de kapattım. O beyaz karakterli lavuk hileydi değil mi? Aynen. Ama Halil de abi, adam Pedro Gomez özel versiyonla güçlü kurt oynuyor anasını satayım. 2 gram aklı yok. İlkokul mezunu OE ailesi de böyledir bunların, babadan nesil. Ya bunun annesi babası eğitimli, neyin ne olduğunu bilen, oturmasını kalkmasını bilen, efendili, saygılı biri olsa zaten, anladın mı? Çocuğuna eğitim verir. Hazır verin başlayalım biz. Ama ihlali kapatsam bu orospu çocuğu gelecek şimdi baba. Tamam, 2 ve 2 aramızda atalım mı beyler? Temiz oyun olsun en azından. Alayım kanka dur. Hazır verin başlayalım. 2 ve 2. Temiz oyun olsun. OG karakterini de çıkartalım hadi. Sen de çıkar OG karakterini. Ben de çıkartayım. Temiz eşit oyun oynayalım abi. Ver hazır kanka başlayalım. Ulan takılı kalmış. Neyse. Bir şey olmaz. Çıksan giremezsin kanka, ihlal kapalı. Aynen Kuzi, bomba yasak. <clears throat> Ben hile kullanacak kadar kahpe değilim. Barış, hakkını helal et. O orospu çocuğu yüzünden senin hakkını yedim. Onun da anasına bacısına küfrettim. Senden de özür dilerim birader. Ama sen de oğlum Pedro Gomez özel versiyonla güçlü kurt girmişsin yani. Bırak biz de senin hile olduğunu zannedelim birader. Deli kurt falan girsen neyse de. <laughs> Yayın arada FPS drop yiyor mu sizde? Benim oyunum takılmıyor bu arada. Yayında FPS drop var mı? EST üzere gerek yok abi. Kusura bakma birader. Ben senin yerine de küfrettim. Kapanıyor yayın. Eyvallah. Yayın kapanıyor. Kanka bende yayın kapanma yok da FPS drop var. Of. Deathmatch. Burada mısın kuzen?
Arada kapanıyor, donuyor boş anda. Kanka ben de çok amık cevap versenize aş sikeceğim. Ne oldu? Bugün çok kötüyüm kanka, sabahtan beri öyle. Hasta mısın kanka, neyin var? 330'lar hangi paketler? Kanka KP dükkanına gireceksin. Oradaki setlerden alacaksın. Deathmatch senin eğimin çok sağlamdır yani kanka. Sen bugün harbi kötü oynuyorsun. Hediye kutusunda vardır illa. Kanka kurt görünüşü olmayacak. Normal görünüş paketi. Kurt görünüşü 315. 4-5 kere dondu. Aynen özel ekipman paketi. Yani özel ekipman çok zor çıkıyor da kurt parasıyla al işte. Oo, kafa yedim. Baba intikamını aldı. Sarı Avcı intikamını aldı senin. 4-5 kere oldu. DC benziyor. TS'de ben seninle nasıl konuşacağım? DC benziyor. TS3 indirdin değil mi kanki? Ben şimdi TS'yi alacağım seni. Şu 5 kazanmayı bitirelim. Son bir tane kaldı zaten. Biz kazanırsak son bir. Kanka ikisinin de canı az lan. Alırsın. Abi indir. Oğlum niye yayın FPS drop yiyor ya? Dur bakayım. Şöyle yapayım. Bakalım FPS drop devam edecek mi? Böyle yaparsam mümkünatı yok, devam etmemesi lazım. Nice. Abi nasıl FPS drop yiyor ya? Allah Allah. TS5 kanka, TS5 değil TS3. TS5 indirirsen konuşamayız. Ben sana TS3'ün linkini attım, onu indirseydin ya. Öyle olmaz ki bra. Şu an bende iyi yayın. Kanka benim yayıncı panelinde donuyor. Dur bakayım kanala çekeyim. Kanalda yayın izleme kısmında donma olacak mı? Kanka benim takıma gelin alayım sizi. Sen bir kaybol birader. Sarı Avcı sen de gel. Şu TR dehşette de biraz sıkıntı vardı. Yanlış bilmiyorsam. O donmaz, az öncekiler olmasın, baya 4-5 kere dondu yayın. Dur bakalım ben şimdi kanaldan izliyorum, bakalım ne olacak. Sağ vs gerçek mi Enzolar? Ne? Ya yok yok, şu an CV atmıyoruz. TS3'ü de yaptım. Yaptın mı kanka? CV yok şu an. Kanka dur. Şu adamın işini halledeyim beyler, bir saniye. Kanka o kick'le alakalı bir problem de olabilir ya Eyüp.
Yeter hocam.
Ne?
Memleket nere?
Memleket mi? Dünya. Rena seni bekliyorum kanki ya. Aleykümselam.
Ya reis, ben bir saattir sana ulaşmaya çalışıyorum. Ben sizinle hiç maç yapmadım. Geçen kasa falan sordum ya.
Sen Rena mısın kanka?
2016'da falan. Yok yok, ben benzinliyim. Beni banlandın da.
Aynen.
Ben oyunda bile değildim. Sadece izliyordum. Sen yanlış banladın.
Yanlış mı banladım?
Banlayacağını emindim benim. Ha, ben hiç oyunda değildim. Sana ulaşayım diye Wolfteam'e girdim şimdi. Ben direkt benzinliyim ya. Ben hiç girmedim maça.
Babası bak ben uğraşamam abi. Sen birader bak bir daha oğlum hak yemek de istemiyorum var ya, öyle arada derede kalıyorum ki.
Yok kanka, ben şey değil. Hiç sizle maça girmedim. Az önce girdim ya, nickimi gördün. Benzinli 71. Ben sizle hiç maça girmedim yani. Ben geçen de geldim sana kasa sordum.
Ne sordun kasa?
Şey işte oyuna başladım işte nakit falan çekmek için yazdım sana, sen bayağı bir
Ne çıkartmak istiyordun kasadan?
şey işte hani sağlam hesabı diyecek kasa önerir misin dedim. Sen de dedin ki kraliyet miydi? Bir şey kasası. Ben çok oynamıyorum ya, arada bir indiriyorum. Seni izliyordum. Şimdi adam banlayacakken beni banladın.
Ben seni yayında da banladım mı?
Yayında da banladın beni. Her yerden banladın bir anda.
Bak baba bir daha oyunu alacağım. Eğer hile mile bir şey olursa yine permayı çakarım yani.
Yok yok, ben oynamadım, sizle oynamadım. Ben oyunda bile değildim. Ben sadece izliyordum Kick'ten.
İyi tamam. Tamam açacağım senin banını. Rena, Rena sen hangi nickle geldin?
Eyvallah reis.
TS'ye ENZO 1 nick ile mi geldin? Kanka TS benim TS'm değil ki.
Hadi iyi yayınlar reis. Görüşürüz.
Kalacaksan kal TS'de.
Ha test şey, daha hesap hiçbir şey yok. Bir şeyler yapayım.
Tamam. Tamam ben yayından açıyorum senin şeyini, banını.
Ondan sonra gireyim sizle oynamaya. <laughs> Tamamdır, eyvallah.
Tamam bro.
User joined your channel.
Görüşürüz, iyi yayınlar.
Eyvallah. ENZO 1 sen misin kanki? Rena. Tamam Eyüp. Kanka nickini değiştirsene. Mikrofonu falan açık mı? Sanki şu an konuşsan da sesin gelmiyor. Ya ayaküstü ben banlandım. Eyüp tamam kanka bir daha aynı muhabbet olursa benzinliği bir daha banlarız. Ben insanların hakkını yiyip günahına girmek istemiyorum abi. Seni de anlıyorum. Yayın güzel gitsin istiyorsun. Bir sıkıntı olmasın istiyorsun. Eyvallah kardeşim baş tacısın ama başkalarının hakkını yiyemem. Bana denk gelmesin. Vallahi inşallah sana denk gelir de anasını bir sikersin Eyüp. Kanka bak şuradan mikrofonunu aç. Buradan hoparlörünü aç. Gelirse yedi büklüm olur. Odadan atıldık. Oyuna girmiyoruz diye. Şey bakmıyoruz diye. Ulan bir oyun oynayamadık. Sikeceğim şimdi var ya. Oda kimde kaldı? Kanka benim tek hesabım var. O da az önce girdiğim sizde hiç maça girmedi. Tam senin hesabının adı da benzinli değil mi? Sadece buradan izliyorum.
Dayı sen yine iyi dayanıyorsun. Hiç sinirlenmiyorsun.
Bomba yasak. Uykumu aldım ya bugün. Uykusuz olsam feci söverim de.
Ah ace attım ama ölmedi. Kanka panel 10 lira. O Emir o. Panel 10 lira mı? O ne la? Eyvallah birader.
Neredeler ya?
Kendi tünellerindeler ya. Fightlıyorum şu an. İkisini de kestim. 1'e 1 mi kaldık? 2'ye 1 kaldım. 11 canım var. Yarrağı yedim ki.
Bak biri öbür girişten geliyor. Tamam orada kal. Hatta gel benim yanıma gel. Bom. Gel gel.
Aa, bizim diğer çocuğu da kaldıralım. Benim canım azdı zaten. Benim ölmemde sıkıntı yok. Mesul oynayacağın oyuna sokayım senin. Olduğu yerde ateş ediyor herif ya. Amık yayından sesler karışıyor. <laughs> Sesi kapatın kanka, 144p'ye de alın. İnternetiniz kasmasın.
Bende bir sorun yok ya.
Oğlum bomba yasak. Bomba yasak amına kodumun.
Bomba yasakları ben de attım vallahi şey yaptım.
Bomba yasak oğlum, ne bombası?
Hay amına.
Beni biri kaldırdı da hiçbir şey yapamadım. Öyle bir yerde kaldırdı ki.
Ben kaldırdım zaten.
Sen mi? Kanka valla kaldırdın da iki kişinin arasında kaldım direkt. Chat.
Ya hepsi aşağı gitti. Ben de kaldırayım dedim. Baktım hepsi birden geri geldi.
Şurası daha chat yaparsa atın şunu ya. Boş yapıyor amına koyayım. Oynasın insan gibi oyununu. Tamam kanka, bir dahaki elde oynarsın sen, chatini yap. Easy yaz. Şerefinle insan gibi oynayacaksan oyna.
Ben şu karakterleri hiç sevmiyorum ya. Ölmüyorlar.
Beni hiç kaldırmaya kalkma kanka. Orada adam var zaten. Yukarıda yukarıda olabilir, haberin olsun.
Önümde adam var.
Tamam. Deathmatch'ı da kaldırayım. Tamam. İyi.
Aa, aldım onu da.
Eyüp yayında mısın kanka? He kanka, drop var mı yayında? Donma var mı? Bomba yasak abi, kim atıyor bombayı? Bizim meçhul bomba atıyor ya.
Kanka koru beni.
Restleyebilirsen resle.
Tünele girdi abi. Nice.
Aldım.
Bak karşıda kim var bizden? Şade atma yetkin var mı? Kanka Rasta at, ben de meçhulü atacağım, tamam mı? Meçhul bomba atıyor, Rasta boş muhabbet yapıyor. Rast'ı gönderin, ben de arkasından meçhulü atacağım abi. Tamam. Tamam, bunu da at abi. Kanka 2 vs 1'sin. Tam orada var, karşında, sağında. Sağında, sağında vardı zaten.
Vay.
NT NT 2 vs 2 v 1'sin zaten. Ya benim yayıncı panelinde FPS drop gözüküyor da ondan. Yani donuyor arada oyun. Ama şeyimde yok, monitörümde, kendi ana monitörümde yok. Ya monitörde belki hızlı yetmediği için öyle yapıyor. Oğlum hiç insan oynayamıyorum diyor. 8 kilim var lan. Yok, oynayamıyordum. Biz de oynayana kadar oynayamıyordum. Çok iyisiniz.
Ama nereden sıkıyor lan? Üstten mi sıkıyor?
Nice. Nice, helal. VT çözünürlük değiştiriyor ya, belki ondan öyle görünüyordur. Burada bir şey yok. Tamam, siz yayını abi sorunsuz bir şekilde izliyorsanız benim için okey. Bende donmasının bir önemi yok zaten. Bende donunca sizde de donuyor mu diye düşünüyorum ben. Benim yan monitör 75 Hz, acaba dedim onunla alakalı mı? Kendi monitörüm donmuyor. Bu 180. 192 canım kaldı. Of. Kanka 2v1 kaldım.
Ulan ben adama bir tane bile vuramadım ya. Abi VSX de orada ya.
Ah. Canım olsa ikisini de alacağım. 59 can var. Yok yok, akıyor, tamam bro.
Tamam bak. Ama bak oyun şu an sarıyor. Çok güzel gidiyor oyun mesela.
Şu an güzel aynen. Pencere var kanki.
İşte yok.
Öl artık be. Ah!
Ölmezler.
Abi hep 2v1 kalıyorum ya. Oğlum adam vurun lan. Adam vur. CV atak mı? CV bugün değil. Atarız ama bugün değil.
Red atıyorlar bak, red atıyorum ben de, red attım mesela.
Bomba yasak yazdım ben de.
Üste biri, üste biri.
Bas bas. Havada uçarken vururum böyle. Pencere var bir tane baba. Arkalıyorum, lavuğu gördüm, arkalıyorum buradan. Abi vurdu be. Kanka tam aynen yerini biliyorsun baba. Aynen. Orada yersin kurşunu, panel yersin.
Vurdum da öldüm ya. Kesildi zaten.
Kanka basın. Basın adamlara.
Adamlar 3 yerden sıktı ha.
Kanka bizimkiler bassa alırdık burayı bu arada.
Zor alır gibi geliyor.
Alamaz adamlar, hepsini restartladı baksana.
Alamadı.
Bizim takımın 2 ve 2 kaldığında direkt basması lazımdı. Dur seni kaldıracağım baba.
Ses ses ses. Kaldırıyor ya, tamam tamam.
Tamam. Kaldırmayın hiç, beni 2 ve 1 kesersiniz. Hiç kaldırmana gerek yok.
Oğlum adam nereden vurdu lan?
Tamam iyi bari. 2 ve 1 kalınca kaldırmanıza gerek yok. Kesersiniz zaten. Vallahi ben her gün oynuyorum baba. <laughs> Yayınını yaptığım için.
Ben daha yeni bilgisayar aldım. Daha yeni oynamaya başladım uzun süre sonra.
Hayırlı olsun kanka. Ne kadar aldın bilgisayarı?
Yani her şeyle birlikte sistem seviye atıyorum.
Hayır versin herkes. Herkes hayır versin.
Ya bilgisayar bütün sistemi, bu klavye, bütün ekrana dahil hepsi 55'e geldi ya.
Ah! Abi 14 canım var ya. Tamam beni boş ver. Beni boş ver. Kanka base'e doğru dönüp solamarı kaldırabilecek mi? Bak adam şeyde, pencerenin orada da yok.
Yok, kaçamadık.
N NT NT.
<clears throat> Sen sordun ya işte ne kadar aldın sistemi.
Hı, aynen.
Her şeyle birlikte yani ekran bütün şey dahil 55'e geldi.
İyi iyi güzel kanka, hayırlı olsun. Güle güle kullan.
De ben sana geçen sormuştum 5060 Ti ekran kartı.
Baba daha ne istiyorsun? O ekran kartı mükemmel.
Ama markası ne?
Tamam işte.
Asus mu, MSI mı, Zotac mi, Excel mı?
Palit.
Bilinmeyen bir marka olduğu için belki problem olabilir ama özelliklerine baktığın zaman çok iyi.
Yok ya, ben paleti araştırdım. Palit çok şey değil. Yeni marka değil yani. Önceden de olan bir marka.
Ben ilk defa duydum. Kanka önceden de olduğu güvenilir ve sağlam olduğu anlamına gelmiyor mesela. O yüzden. Sen kullanışlı mı diye bakman lazım.
Ya o da doğru işte de.
Markası ne kadar iyi falan diye.
Yo yo, araştırdım. Çoğu bilgisayarcıya da falan da sordum.
Heh.
YouTube kanallarına da baktım.
Hı.
Hepsi öneriyordu zaten.
Ha tamam o zaman. Tamam o zaman.
Benimki 16 GB. 8 GB'ı 8 GB da var.
16 aynen.
Önermiyorlar onu. Özellikle onu söylediler.
Sen kasa mı 25 yoksa A'dan Z'ye sistem mi 25?
16 GB önerdiler. Hayır, 55 bütün her şey.
Ha 55 tamam. Tamam çünkü ben ekran kartı zaten 20 bin lira anasını satayım. Ben de şaşırdım yani ilk başta 55 ise tamam.
Aynen işte.
İşlemci RAM ne var?
İşlemci AMD Ryzen 5 var. 7500F.
Güzel. F modeli biraz kötü oluyor ama yine okey yani. Bende 5600X var.
Ya F modeli şey oluyor da.
Intel'in F'i de çok kötü, AMD'nin F'i de çok kötü.
Ya yapacak bir şey yok.
<laughs> Ama ekran kartın çok sağlam.
Alacak.
Oradan bakmak lazım.
Ya ben gittim monitöre biraz para verdim ya. Çok verdim monitöre para.
Monitöre ben de bayıldım. 7500 bayıldım monitöre.
Ben 9 milyar bayıldım.
Of sen de daha fazla vermişsin.
Ya Asus'unkini aldım da çok ağır bilgisayar, şey, monitör ya.
Ben LG'yi kullanıyorum. Bayağı da memnunum yani. FreeSonic veya panel 180 Hz. Baba bebeğim gibi yani.
180 az benimkinden fazla en azından 165 benimki. Ama benimki 2K işte 27 inç.
Ben 27 inç kullanamıyorum. Çok büyük geliyor. 24 inç kendi tercihim olarak aldım. 1080p ama benimki 2K değil. Ama FreeSonic özelliği var. Yani bir de 180 Hz tam FPS oyunu monitörü yani kanka. FPS oyunlarında bebek gibi monitör. Ekran yenileme hızı çok yüksek. FreeSonic'le beraber çok iyi oluyor.